Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Akvaryumlarınızı yorumluyorum. 8'i başlayalım arkadaşlar. Hemen kısa bir geçiş yapalım. Şimdiden söyleyeyim, hani sırada çok fazla akvaryum var. O yüzden akvaryumum ne zaman yayınlanacak sorusuna cevap veremiyorum. Siz yollayın. Dediğim gibi hani en kısa sürede yayınlanır. Sıraya göre gidiyorum. Akvaryumunuzun düzgün karşıdan çekilmiş birkaç fotoğrafını yollarsanız ben birini seçip düzenliyorum zaten. YouTube ekran ölçülerini 16'ya 9 oranında biraz renk düzenlemesi katmaya çalışıyorum. Bir de akvaryum boyutları, 3 boyutu, filtre, ısıtıcı, balıklar, dekor gibi kısa bilgiler verirseniz, bir de bakımını nasıl yapıyorsunuz falan. Hani genel anlamda akvaryumunuzla ilgili aklınıza gelenleri yazmanız yeterli. Evet, Denizhan Doğrular'ın akvaryumuyla başlayalım. Akvaryum 145-50 bombeli. Crystal Pro Kalsiyum Siliskum. Jeneka hava motoru, 30 santim hava taşı, Venus Aqua 30 watt iç filtre, Magic Term Product 200 watt ısıtıcı, Roxin 80 santim beyaz lamba, birkaç bitki ve taşlar, canlılar, 2 adet çöpçü, 9 adet koi havuz Japonu, 3 tanesi 1,5 yaşında. Not: dış filtrem bozulduğu için bir süre iç filtre ile idare etmek zorundayım ama iç filtremin içini çeşitli malzemelerle destekledim. Hava taşı en arkaya, kum altına gömdüm. Bitkilerim gerçek değil ama bulabildiğim boya çıkması yönünde en iyi olanları yakında gerçek bir bitkiyle geçeceğim. Akvaryumu komple değiştireceğim. Arka fonu siyah yapmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur demiş. Ona da geleceğiz <laughs> diyeyim. Balıklarımı aldığımda çok küçüktü. Bahçedeki havuzda büyüttüm ama akvaryuma taşımak zorunda kaldım. Kaplumbağam da iyice büyüdüğü için zararlı olmaya başlamıştı. Isı problemim var. Hava çok sıcak. Akvaryum suyum da çok sıcak. Buz atıyorum ama of, fayda etmiyor. Siz ne önerebilirsiniz? Yorumlarınız benim için çok değerli. Eğer yayınlarsanız çok sevinirim demiş. Teşekkür ederim Denizhan Bey'e. Denizhan Bey, öncelikle hani genel anlamda koi için fikrimi söyleyeyim. Hani koi çok da akvaryumumuz büyük olsa da çok da hani yani bir ben çok görsel bulunuyorum ama yani tabii ki benim görsel bulup bulmamam kimsenin hani balık beslemesi konusunda bir ölçü kriter değil. Hani beğenen, seven beğenir, besler. Yani bu kimseyi ilgilendirmez benim fikrim bu anlamda.
Ama yine söyleyeyim, koi dediğiniz gibi havuz balığı. Soğuktan dolayı içeri almışsınızdır. Ve yine yaz aylarında, ki sıcak diyorsunuz galiba, bunu yaz aylarında yolladınız ki şu an kışın <laughs> ortasındayız. Bayağı olmuş herhalde. Koi yani bir akvaryum balığı değil, yüzlerce litre bir akvaryumunuz yoksa. Bir de iç filtre, dış filtreniz bozulduğu için iç filtre filtrelemeleri için hiç yeterli değil. Çok büyüyebilen canlılar, hani Japon'la aynı şeyde değerlendirebiliriz ama Japon'un akvaryuma uygun olmayanı diye ben yorumluyorum kendimce. İç filtre kesinlikle yeterli değil. Yani çok su değişimi yapmanız lazım. Yine diyetlerine dikkat etmeniz lazım. Çok iyi bir dış filtre kullanmanız lazım. Hani ortalama vasat bir dış filtre de bunları kesmez. Dediğim gibi yani arka fon siyah olsa olabilir, yakışır. Balıklar beyaz, kum beyaz ama dediğim gibi bence bu akvaryumda bu canlıları beslemeniz hani çok uzun vadede sağlıklı değil. Hızlı da büyüyecek canlılar. Yani bilemiyorum, kesinlikle dış filtreye ihtiyacınız var bir süreliğine idareten. Sonrasında bence ya canlıları ya akvaryumu değiştirmeniz gerek. Genel anlamda hani şu aşamada bol su değişimi yapın. Haftada belki %40'lara falan çıkın. Hani canlıların sağlıklı idare etmek için. Evet, söyledikleriniz için çok teşekkür ederim ama dediğim gibi benim hani bu balık konusunda fikrim bu. Akvaryumuzu yolladığınız için ve düzgün bir bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, bir dahaki akvaryum Samsun Atakum göndermiş. Tropikal akvaryumda 8 adet elma salyangozu, 2 adet labeo, 1'i albino, 2 adet kılıç, 25 adet lepistes, 13 adet rasbora, 5 adet zebra, 3 adet ramirezi, 3 adet ateş ağız, sayısını bilemediğim yazamadım katil salyangoz, 2 adet L144 albino tülvatoz, 1 adet siyah tülvatoz, 4 adet albino cüce vatoz, 2 adet yeti kökü. İşte rakamlar karıştı yine. Noktalama işaretleri kullanmayınca böyle oluyor. 2 adet yati kökü köklere bağlı, 4 adet küçük anubias, sazlar ve ismini bilmediğim bitkiler, 300 watt çelik ısıtıcı, bir hava taşı, beyaz led aydınlatma, samp sistemi demiş. Bir akvaryum daha göndermiş ama bunu inceleyelim.
Bir de çiklet akvaryum varmış. Evet, akvaryum gayet geniş aslında canlı doğuran için ama canlı doğuranla kalmamış. Labyolarını da koymuş. Labyo muydu tam? Labeo mu yazdınız? Hani bu var ya siyah veya siyah turuncu veya albinosu da beyaz turuncu olan balık. Bunlar biraz sert canlılar. Canlı doğuranla çok uyumlu değiller. Bir de bunların salyangozlara da zarar verme ihtimali var bildiğim kadarıyla. Benim de yıllar önce olmuştu. Bir de bunlar çok akvaryumdan atlayabilen canlılar. Üstü kesinlikle buhar cam ya da kapak olmalı ve atlayabilecekleri kadar bir aralık olmamalı. Ateş ağızda konmuş. Bol vatoz, bol salyangoz, katil salyangoz yazmış herhalde ama elma salyangozu görünüyor burada çok sayıda. Bir daha bakalım. Katil salyangoz yazmışsınız ama o sarı, elma salyangozu yazmışsınız. Katil salyangoz da. Açıkçası o da bir şey. Hani yeterli sayıda katil salyangoz, yani elma salyangozlarını da öldürebilir. İkisinin aynı akvaryumda olması da çok doğru değil. Mesela bu ateş ağızlar yeterince büyüdüğünde bu koyduğunuz mağaralara bir çift seçer. Önce diğer ateş ağızları buradan kovalarlar ama akvaryumunuz büyük olduğu için mesela sadece ateş ağız besleseniz bu akvaryum yeterli bir akvaryum olacaktır. Ama çok fazla tür var. Yatiler güzel olmuş. Kesinlikle kullanılabilir. Çok güzel yatiler. Arkada sazlar falan var. Bitkileriniz de düşük ihtiyaçlı bitkiler gayet iyi olur. Sump sistemi çok iyi olmuş. Yani sump, böyle bir akvaryumda sump kullanmanız zaten büyük hacim, bir de sump'la düzenli su değişimi, su kalitesi çok iyi olur. Canlı yükü fazla değil ama canlı türü çok fazla. Hani bir uyum sorunu yaşayabilirsiniz. Bence hani bu akvaryumdan atıyorum canlı doğuran beğeniyorsanız canlı doğuranla devam edin. Ateş ağızdan yürümek istiyorsanız oradan devam edin. Tetralar olur. Biraz daha bol bitkilendirirsiniz. Canlı doğuran da üretebilirsiniz. Bol sayıda yavrunuz olur ve tetralar da olabilir. Hani biraz yavru kaybınız olur ama büyüyen yavrular da olur. Dediğim gibi biraz tür konusunda benim kafam karıştı. Buna karar verip yani oradan yürürseniz daha iyi olur. Evet, Samsun Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Evet, bir dahaki akvaryum Ayberk Alan'a ait. Merhaba, videolarınızı severek izliyorum. Biraz daha sık olsa keşke. Sağ olun. Akvaryum 250 litre, 10 adet Tropheus ilangi, cinsiyet ayrımı olacak kadar büyümediler. Akvaryum 250 litre, 10 adet Tropheus ilangi, cinsiyet ayrımı olacak kadar büyümediler. 2 Anubias, iç filtre var. Minyang NSF 880, dış filtre LifeTech 838. Isıtıcı kaç watt hatırlamıyorum.
Gneiss kayalar var, silis kum var. Silviana Grolux T8 30 watt floresan mevcut. Yem olarak Tetra Pro LG pazartesi, Dainichi Cichlid Color Supreme salı, Tropical Spirulina Super Forte çarşamba, Dainichi Cichlid Ultima Krill perşembe, Tetrafil cuma, Dainichi Cichlid Vegi FX cumartesi, Cichlid Fix Food Spirulina Chips pazar. Gün içerisinde eksilen suyu her akşam tamamlıyorum. O kadar su eksiliyor mudur ya? Haftada bir kez dip çekimiyle birlikte 40 litre su değişimi yapıyorum. Bu da %20'ye falan denk gelir herhalde. Biraz daha az. 2 haftada bir iç filtreyi temizliyorum. 3 ayda bir dış filtreyi temizliyorum. Yorum videolarınızı birinde yer verirseniz sevinirim. İyi hobiler. Teşekkür ederim Ayberk Bey'e. Evet, Ayberk Bey'in akvaryumu gayet iyi. Hani Tropheus'a çok hakim değilim ama genel anlamda zannedersem bu kadar çeşitli yem kullandığı için Ayberk Bey bu konuda ciddi araştırmalar yapmış ve kumu da buna göre seçmiştir. Kayalar da genelde Tropheus'ta da kullanılan kayalar iç filtrede gayet iyi. Zaten dış filtreyi desteklemek için iç filtre kullanılmış. Bir de pamuklar mı? Bu elyaflar çıkmış. Hava taşıyla da desteklemiş. Yani hacim olarak da gayet uygun görünüyor. 250 litre ama buradan kaç erkek çıkacak o önemli. Bildiğim kadarıyla bu hacimde bir erkek olabilir. Belki ikinci, bilmiyorum. Onu Tropheus'tan anlayan arkadaşlar yazar, 250 litrede kaç erkek, hangi şartlarda yaşar. Ama dediği gibi henüz damızlık altı diye geçen hani yavrudan büyüğe geçiş dönemindeler. Hani birkaç ay sonra daha iyi anlaşılır ne olacağı, akvaryumda nasıl bir şeye devam edeceğiniz. Yani ben beğendim akvaryumu. Güzel bir görsel. Yani belki tasarım konusunda biraz daha çalışılabilir. Mesela iç filtre biraz daha gizlenebilir. Ama güzel bir akvaryum gibi görünüyor. Ayberk Bey'e de akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Evet, Sinan Yılmaz'ın akvaryumuna geçelim. Merhabalar, bizim de bir görselimiz olsun dedim. Şimdiden teşekkür ederim demiş. 125, 55, 60, 60 santim yükseklikmiş, 430 litre bir akvaryum demiş. Ekipmanlar JBL E1501 Profi dış filtre, Eheim hava motoru, Eheim 300 watt ısıtıcı, Eheim dalga motoru, 120 santim SMS 40 watt beyaz led aydınlatma. SMD olabilir o. Dekorlar kırmızı kuvarts kum 1,5-2 santim incelik, 1 adet mangrove kökü, 2 adet yati kökü, beyaz kahverengi taşlar, küp ve kabuklar, burgulu ve düz sazlar, canlılar 2 adet Green Terror Off, 2 adet astronot, 2 adet ters yüzen çöpçü, 2 adet Yosunyen Labio, 1 adet Frenataus, 1 adet Vatos, Anubias ve Java Moss kullanıyormuş. Hobide yeniyim, forum ve video sitelerinden birçok bilgiler edindim. Tavsiye ve önerilerinizi bekliyorum. Sinan Yılmaz demiş. Evet, Sinan Bey'in akvaryumu. Şöyle bir bakalım resmine. Green Terror falan anladığım kadarıyla astronotlarda henüz yavru. Yani genel anlamda derli toplu bir akvaryum. Gayet güzel görünüyor. Dış filtre, hava motoru, dalga motoru. Filtreleme konusunda sıkıntı olacağını sanmıyorum ama benim aklımda hep bu Green Terror ve astronot sert canlılar. Astronot yine belli ölçüde toparlayabiliyor ama Green Terror'lar çok sertleşebiliyor. Bu konuda bir sıkıntı çıkabilir. Henüz yavru gibi görünüyorlar canlılar. Bitkiler güzel bitkiler ama bitki sayısı artırılabilir mesela burada. Genelde sert balıklar tercih etmişsiniz. Vatoz da rahatsız edilebilir bu akvaryumda. Özellikle balıkların büyümesiyle. Ama genel anlamda güzel, sade bir akvaryum. Yani umarım sinir stres yaşamazsınız. Böyle bir, çünkü özellikle balıkların birbirine girmesi halinde. Ama hacminiz de açıkçası yüksek. Düzenli su değişimiyle, doğru bir diyetle, beslenmeyle akvaryumunuz iş görür. Belki tasarım üstünde biraz çalışabilirsiniz. Mesela soldaki taşın kayanın üstünde olması yerine onları altta belli noktalara öbekleyip mesela soldaki kayanın bir kesik kısmını daha gizleyip diğer çıkıntılı taraflarını akvaryumun ortalarına doğru uzatabilirsiniz. Yani tam ters yönde bir şey yapabilirsiniz. Açıkçası güzel görünen bir akvaryum, temiz görünen bir akvaryum. Filtreleme de gayet iyi, ışık da çok güzel görünüyor. Yani üzerine biraz çalışarak ve dediğim gibi balıklarınızı iyi gözlemleyip herhangi bir sıkıntı çıkması durumunda tür değişimi veya birkaç türü akvaryumdan çıkartabilirsiniz Sinan Bey. Bunlar tabii benim fikrim. Sinan Bey'e de akvaryumu yolladığı için çok teşekkür ederim.
Evet, videonun son akvaryumu Ramazan Buğa'ya ait. Merhaba, sizi YouTube ve Instagram'dan takip ediyorum. Yorumlarınız, bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Cüce vatoz üretmek istiyorum. Akvaryum bilgilerim aşağıda. Yorumlarınızı merak ediyorum. Onlar benim için önemli. Ben yaklaşık 2 ay oldu akvaryum sahibi olalı. 75 galon 284 litreymiş. Dış filtre 284 dış filtre. 109 santim led lamba, 189 litre tank büyüklüğü. 284 litre dış filtre dediğiniz galiba dış filtrenin debisi. Akvaryumunuz 190 ise çok yeterli gelmeyebilir. Ya da o büyüklükte akvaryuma uygun olarak mı yazılmış üstüne bilmiyorum. 151 litre pervane var. <laughs> Çok anlamadım yazılanları ama. 5 Hindistan cevizi kabuğu yuva için 5 tane bambu ağacı, diğer taşları, bitkileri göl ve nehirden getirdim. Yerde altta bitki kumu var. Üzerinde küçük çakıl taşları, salyangozlar ve bazı sivrisinek balıklarını da gölden getirdim. Şöyle bir bakıyoruz. Yani doğal olmuş. Gölden <laughs> olduğu için herhalde. Velifera görüyorum. Balıkları pek yazmamışsınız ama arkada bir lepistes olabilir. Tetralar var. Cüce vatoz üretmek istiyorum demişsiniz. Cüce vatoz için cüce vatoz üretim videosu çok seyredilen bir video oldu. Çok da beğeni gördü. Onu seyredebilirsiniz. Böyle bir akvaryumda da üretmeniz mümkün ki saklanacak, gizlenecek yerlerde mevcut. Yani bir Hindistan cevizi kabuğu ki var. Bir çiftte cüce vatoz koyarsanız kayıplara rağmen hani birkaç cüce vatoz yavrusu görürsünüz. Ama üretmek istiyorsanız o videoda da açıkladığım gibi bir üretim tankı ve sadece damızlık cüce vatozlardan bir erkek, 3 dişi, bir erkek, 2 dişi gibi aşağı yukarı 100 litrelik, 80 litrelik bir akvaryumda belli bir boya kadar cüce vatoz üretebilirsiniz. Şimdi akvaryumumuza dönelim. Açıkçası gölden getirmek her zaman çok avantajlı olmuyor. Özellikle canlılar ve bitkiler konusunda. Hani kayayı ve taşı belki dere kumu dediğimiz şeyleri nehirden falan alabilirsiniz. İyice dezenfekte edip, ama bitki falan geldiğinde buna bağlı küçük canlılar, balıklara zarar verecek organizmalar da olabiliyor. Hastalık da gelebilir. Ama bu da bir risk tabii.
Bunu alıp almamak da sizin tercihiniz. Ama şunu söyleyebilirim, kendi adıma gayet doğal bir akvaryum olmuş. Bir tek şu uzun bitkileri yani öne değil de arkaya dikebilirsiniz. Bir de soldaki şans bambusu %100 suyun içinde olmaması gereken bir şey. Onun en azından üstünü, yapraklı kısmını suyun dışına çıkarabilirseniz daha iyi olur. Tabii akvaryumunuzda kapak varsa bunu nasıl yaparsınız onu da bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla dediğim gibi şans bambusu tamamen suyun içinde olmaz diye biliyorum ama yani belki yanlış biliyorumdur. Güzel olmuş böyle akvaryuma dönecek olursak bitkiler güzel görünüyor. Hani tabii bilmiyorum, belki yeni aldınız diktiniz zarar görmedi. O yüzden zamana da bırakmak lazım nasıl gelişeceklerini. Salyangozlar güzel, tetralar. Yani güzel, karmaşık bir akvaryum olmuş. Sayede var. O da iyi bir yosun yiyici. Akvaryum karmaşık olunca benim yorumlarım da <laughs> karmaşık oldu. Neden bahsedeceğimi bilemedim. Evet Ramazan Bey, doğal bir deneme olmuş. Yani açıkçası bu seriye gönderilen en doğal akvaryum olmuş. Nehirden toplamışsınız. Lepistesler de var. Evet, benim kafam karıştı. <laughs> Ramazan Bey'e de akvaryumunu gönderdiği için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Akvaryumlarınızı yollayabilirsiniz dediğim gibi, videonun başında bahsettiğim gibi, ama hepsini yayınlamak istiyorum. Ama buna da ciddi bir zaman ayırmak gerekiyor. Fotoğraf düzenlemek, diğerlerini hani düzenli bir iş akışı var burada ve hani açıkçası tek tek işim bu kanal olmadığı için, daha doğrusu işim bu kanal değil, bunu hobi olarak yapıyorum, keyif almak için yapıyorum. Belli sayıda çıkartabiliyorum. Diğer videolar da devam ediyor. Evet, kendinize çok iyi bakın. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz kırmızı butona basarak kanala abone olabilir ve yanındaki zil butonuna basarsanız da video yüklendiğinde cep telefonunuza anında uyarı gelir. Akvaryum Rehberini Facebook ve Instagram hesaplarından da takip etmeyi unutmayın.